I, Donald John Trump, do solemnly swear
That I will faithfully execute
that I will faithfully execute
the office of President of the United States.
the office of President of the United States.
Trump'ın başkanlık döneminin ilk hedeflerinden biri göçmenlerdi. Çoğunluğunu Müslümanların oluşturduğu çok sayıda ülkeye seyahat yasakları koydu. Meksika sınırına duvar vaadi için Savunma Bakanlığı'nın fonlarını kullandı. Göçmen çocukları ailelerinden ayırarak gözetim merkezinde tutma politikası büyük tepki topladı. Vize politikalarını sertleştirdi, göçmenlerin sınır dışı edilmelerini kolaylaştırdı. Trump'ın göçmen karşıtı söylemleri ülkedeki toplumsal kutuplaşmayı artırdığı eleştirilerine maruz kaldı.
I happen to think that tariffs for our country are very powerful. You know, we're the piggy bank that everybody steals from, including China.
Dış ticarette korumacı politikalar geliştirdi. Gümrük vergilerini arttırarak ticaret savaşlarını başlattı. Uyguladığı vergi indirimlerindense en çok şirketler yararlandı. Medicare ve Medicaid gibi sağlık programlarıyla çevre koruma programlarında kesintiye gitti. iki bin yirmi yılında bütçe açığı üç nokta bir trilyon dolarla Amerikan tarihinin en büyük açığını verdi. Yaptığı atamalar ve görevden almalarda sıkça tartışma konusu oldu. Ulusal Güvenlik Danışmanı Michael Flynn, Beyaz Saray Genel Sekreteri Reince Priebus, Beyaz Saray İletişim Direktörü Anthony Scaramucci ve Sağlık Bakanı Tom Price görevlerinde en kısa süreyle kalan isimler olarak Amerikan tarihine geçti. Savunma Bakanı Mark Esper, Dışişleri Bakanı Rex Tillerson ve F B I Başkanı James Comey, Trump'ın görevden aldığı isimlerden sadece birkaçı. Trump, Anayasa Mahkemesi'ne yaptığı atamalarla da dengeyi muhafazakarlar lehine değiştirdi. Ayrıca kendi yönetimi ve yakınları hakkında soruşturmalar yürüten müfettişleri görevden alması da yargıya partizanlık karıştırdığı suçlamalarına neden oldu. Trump, Beyaz Saray'daki ilk gününde kadınların katıldığı ve Amerikan tarihinin en kalabalık protestosuyla karşılaştı. Ancak Trump döneminin en yaygın protesto gösterileri George Floyd'un polis tarafından öldürülmesi üzerine başladı. Trump orduyu devreye sokma tehdidinde bulundu, protestocuları terör yaratmakla suçladı.
Sosyal medyayı çok etkin biçimde kullanan Trump, başkanlığı döneminde yirmi beş binin üzerinde Twitter paylaşımında bulundu. Trump hem sosyal medyada hem de konuşmalarında bir kanıt sunmadan çok ciddi iddiaları ve komplo teorilerini dile getirdi. Demokrat Partili Kongre üyesi İlhan Omar'ın El-Kaide'yi desteklediği, kendi başkanlığı öncesinde Çin'le ticaret açığının beş yüz milyar doları bulduğu, Amerika'da koronavirüsünün kontrol altında olduğu, seçime hile karıştırıldığı iddiaları bunlardan sadece birkaçı.
The fake media is trying to silence us, but we will not let them.
Trump birçok saygın basın organını da yalan haber üretmekle suçladı. Sordukları sorular nedeniyle muhabirleri azarladı, Beyaz Saray'a giriş izinlerini iptal ettirdi. Amerika koronavirüsü nedeniyle en fazla ölümün yaşandığı ülke. Muhaliflerine göre bunda Trump'ın salgını yeterince ciddiye almaması önemli bir etken. Başlangıçta koronavirüsünü gribe benzeten Trump sonradan bu fikrini değiştirdi. Maske ve kişisel koruyucu ekipman sıkıntısı yaşanan ülkede Mart ayından itibaren kısıtlamalar başladı. Ancak tedavinin sorundan daha kötü olmasına izin veremeyiz diyen Trump, kısıtlamaların kaldırılmasını gündeme getirdi. Maske kullanmadığı için eleştirilen Trump'ın kendisi de koronavirüsüne yakalandı. Trump'ın tedavi için sıtma ilacı hidroksiklorokin ve çamaşır suyunu gündeme getirmesi ise çok tartışıldı. Sağlık sisteminin böyle bir salgına hazırlıksız olduğu ve sağlık kurumlarının raporlarına siyasi baskı uygulandığı iddiaları da sıkça gündeme geldi. Koronavirüsünü Çin virüsü olarak tanımlayan Trump, salgından dolayı Dünya Sağlık Örgütü'nü de suçladı. Görevini kötüye kullanma ve kongrenin görevini yerine getirmesini engelleme suçlarıyla itham edilen Trump için azil davası başladı. Trump, Cumhuriyetçilerin çoğunlukta olduğu Senato'daki yargılama sonucunda aklandı. Azil soruşturması Trump'ın Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski'ye, siyasi rakibi Joe Biden ve oğlu Hunter Biden'ın iş faaliyetlerini soruşturması için baskı yaptığı ve bu ülkeye yönelik A B D yardımlarını da pazarlık kozu olarak kullandığı iddiasıyla başlatılmıştı. Önce Amerika sloganını kullanan Trump, Amerika'nın geleneksel müttefiklerinin itirazlarına rağmen İran nükleer anlaşmasından çekildi. Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak tanıdı. Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Sudan, Fas gibi Arap ülkelerinin İsrail'le ilişkileri normalleştirmesini teşvik etti. Suriye'deki Amerikan askerlerinden iki bin beş yüz kadarını iki bin on yedi yılında geri çekti.
Last night, the United States brought the world's number one terrorist leader to justice.
Abu Bakr al-Baghdadi is dead.
IŞİD lideri Ebu Bekir el-Bağdadi ve İran Devrim Muhafızları Komutanı Kasım Süleymani'ye suikast emirlerini verdi. Müttefiklerin NATO'ya daha fazla mali katkı yapması gerektiğini vurguladı. Almanya'daki A B D birliklerinin sayısını azaltma kararı aldı. Trump döneminde transatlantik ilişkilerde de gerginlik yaşandığı ve Rusya'nın hareket alanının genişlediği yorumları sıkça gündeme geldi. Trump, Amerika'nın Asya ülkeleriyle ticaret anlaşması olan Trans-Pasifik Ortaklığı'ndan çıktı. Paris İklim Anlaşması, Açık Semalar Anlaşması, Orta Menzilli Nükleer Kuvvetler Anlaşması'ndan çekildi. Amerika, Kanada ve Meksika arasındaki NAFTA Anlaşması'nın yerine yeni bir anlaşma imzalanmasını sağladı. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi, Dünya Sağlık Örgütü ve UNESCO'dan da ayrıldı. Trump'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yakın ilişkisine rağmen Türkiye'nin Rusya'dan S dört yüz füze savunma sistemini alması, Amerika'nın Türkiye'yi F otuz beş savaş uçağı programından çıkarmasına neden oldu. Türkiye, Fethullah Gülen'in iade edilmemesi ve Washington'ın P Y D'ye verdiği desteği sık sık eleştirdi. Ancak Trump'ın P Y D'nin Türkiye sınırından çekilmesini sağlayarak krizi yumuşattığı ve S dört yüzler nedeniyle Türkiye'ye daha ağır yaptırımlar uygulanmasını engellediği yönünde de yorumlar mevcut. Suriye'den asker çekme kararıyla Türkiye'nin sınır ötesi operasyonuna yeşil ışık yaktığı Trump'ın A B D'de tepki toplamasına neden oldu. Ancak Trump, Rahip Brunson krizinde aldığı yaptırım kararıyla Türk ekonomisine ciddi hasar verdi. Destekçilerinin altı Ocak'ta kongre binasını işgal etmesi Trump hakkında ikinci azil davasının başlamasını da beraberinde getirdi. Kongrenin Joe Biden'ın seçim zaferini resmen onaylamak için toplandığı gün başkent Washington'da toplanan Trump destekçileri kongre binasına yürüdü. Beş kişinin öldüğü olaylardan sonra Demokratlar Başkan Yardımcısı Pence'e Trump'ın görevden alınması için anayasanın yirmi beşinci ek maddesini uygulaması çağrısında bulundu. Pence bu çağrıyı reddetti. Bunun üzerine Temsilciler Meclisi yüz doksan yediye karşı iki yüz otuz iki oyla ayaklanmayı teşvik gerekçesiyle Trump'ın azledilmesini onayladı. Nihai kararı ise Senato verecek.